Soru yirmi beş. Başkasına evlatlık olarak verilen kişinin, öz babasından miras hakkı var mıdır? Cevap. Dinimizde, evlat edinilenin asli nesebinin zayi edildiği, evlat edinenlerin nesebine kaydedildiği, hukuki bir takım sonuçlar doğuran evlatlık müessesesi kabul edilmemiştir. Bununla beraber kimsesiz çocukların hiçbir hukuki sonuç doğurmaksızın, hayırsever kimseler tarafından mahremiyet sınırlarına riayet ederek, bakılıp büyütülmesi de mümkündür. Bu durumda ise, aralarında tek veya çift taraflı bir mirasçılık ilişkisi olamaz. Ancak kimsesiz çocukları sahiplenen bu kişiler, hayatta iken, diledikleri kadar malı, sahiplendikleri çocuğa hibe edebilecekleri gibi, mallarının üçte birini vasiyet yoluyla da bırakabilirler. Bununla birlikte, bir çocuk başkası tarafından evlat edinilmiş olsa, gerçek babasının nesebinden çıkmış olmadığından onun mirasında da hak sahibidir.